De Brawl Stars Nulls oynayacağız arkadaşlar. Normal Brawl Stars hesabımı kaybettim arkadaşlar. on altı bin kupaydım be. İçimde çok güzel şeylerim vardı. Sıkıldım artık, ne yapalım. Birden başlamak sıkıcı arkadaşlar. Öbür hesabımda birden başlamamıştım ama. Öbür hesabım daha güzeldi ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Aranız Sama kure kusita terapihu. Gerizekalı. Ma ya Yusufika. Ya bizimkinin yüzünden ya. Bizim... Arkadaşlar şimdi bir daha Dynamite'le oynayalım bakalım bakalım bakalım. Sweet Serma. Öl öl ya, ulaşsana be. Orada ulaştın. Şimdi nasıl ulaşmıyorsun sen? Hayır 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 hayır, o bizim bizim. Ya bak döverim ha. Bizim Francisco. Francisco nereden çıktı? Francis. Almadı lootları ya. Şimdi kaç lootum olacak daha? Ananı vay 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 fuck you. <gasps> Aha kaç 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 kaç. Adam varmış lan orada. Lan kaç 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 kaç. Gelme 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 üstüme gelme. Zalim baz. Gelme üstüme <laughs> ya, gelme üstüme. Zalim baz. Gelme üstüme, öldüremezsin beni sen. Vur vur Francisco. Yine Francisco dedim ya. Francisco ismi çok güzel arkadaşlar.
Dı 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 dı. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Bir tane daha oyun atalım arkadaşlar. Bunu da tik ile atalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar giriyoruz arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Kaç kere arkadaşlar dedim bilmiyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Please abone olun arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. O niye patlamadı arkadaşlar? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Dilenci değilim ama bir abone abiciğim. Lan kaçamadım. Çık çık. Kaç. Hayır, hayır ayıya gitme. Geri zekalı kafaya. Geri zekalı ya. Tikin kafası zaten bir dağınık. Zaten beyni yok. Keşke kontrol edebilsek ya. Şuna git, şuna git falan. Hayatım böyle on numara. Forma giymem ama on numara. Çarpsın on numara. Bak forma giymem ama on numara. Hayatım böyle on numara. Bak forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak film meyfim on numara. Hayatım hayatım on numara. Kur'an çarpsın ama on numara. Ay hayatım hayatım on numara. Forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Lan hareket et! Ya başlarım ama ben böyle işe hareket etmiyor ya. Ben bastım hareket etme düğmesine. Ya bizim geri zekalı aptal. Tabii ki de kaçmıyor. Kaçmıyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Hayatım hayatım on numara. Kur'an çarpsın ama ay. Forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Patlasana lan artık. Ezan okunuyor arkadaşlar şu an. Konuşmamam lazım.
Gelme gelme üstüme. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.